Evet, şimdi Muhammed kardeşimizin sonuçlarına bakıyoruz.
Bu örtü böyle takılmaz.
6 İngiliz takımının Avrupa Süper Ligi'nden çekilme kararını memnuniyetle karşıladım. Bu karar kulüpler ve ülkenin her köşesindeki futbol tutkunları için doğru bir hamle oldu. Kulüpleri şehirlerinden koparacak bu projenin
Evet, hoş geldin Muhammed abi.
Hoş bulduk abi.
iptali gelecek adına umut verici.
İlacımızı kaç aydır kullanıyorsunuz abi?
60 gün abi, 2 ay.
2 ay.
Şu anda üçüncüye başlıyorum. Üçüncü ayda başlıyorum.
Güzel bir açabilirsin aslında.
Şu an 3. serumu tekrar kullanacaksınız değil mi?
Ha, aynen abi.
Yeni başlayacaksınız.
Aynen abi, doğru.
Yine şampuanımızı, tarağımızı kullanıyorsunuz.
Güzel ya.
Evet abi.
Muhammed abi, ilk sonuçlarınız, şeyiniz var mı?
Var abi. Bakayım abi.
Saçınızın ilk hali.
Var.
Bakabilir miyim abi?
Uslu tıraş edemedim kendisi.
Abi şöyle.
Bu ilk hali değil mi abi?
Aynen abi. İlk başladığım gün.
Başka var mı abi?
Şu 15 gün sonra abi.
Bu 15 gün sonra.
Aha.
Başka var mı resim?
Yok abi. Şunlar çekmiştim ben.
He.
Abi zor olmaz bunlar.
Anladım.
Hatta bir tane daha var. Bir ay sonra hatta var abi. Pardon abi.
Şimdi Muhammed,
Bir ay.
Yetişemiyorsun sen değil mi?
Şöyle abi.
Zaman bulamıyorum.
evet.
Tıraş olacağım sana diye.
Tamam abi, bu yeterli. Teşekkür ediyorum. Şimdi Muhammed kardeşimiz uzak bir yerde olduğu için biz ilk resimlerini çekemedik. O kendisi çekmişti. Şimdi artık burada biz tedavi burada kendimiz her şeklini takip edeceğiz.